Merhaba değerli hastalarım. Tüp bebek hastalarımız ya da kısırlık tedavisine başvuran hastalarımız ilk başvurudan sonra nelerle karşılaşırlar? Bunlardan ilki özellikle hastalarımızın hormon analizleri ve kadınlarımızın yumurta rezerv kontrolleridir. A M H ve F S H değerleri ve inhibin B değerleri yumurta rezervlerini bize gösterirken erkekte de sperm sayısı, sperm kalitesi ve spermin morfolojisi, kinetik hareketleri bizim için önemlidir. Bunun için spermiyogram dediğimiz bir test yaparız. Kadın adaylarımızda, anne adaylarımızda ise yapacağımız en önemli araştırmalardan bir tanesi yumurta rezervinin ölçülmesi için yapılan ultrason, aynı zamanda bize rahim ve tüpler hakkında da bilgi verir. Bunun dışında rahim filminin çekilmesi ve gerekiyorsa eğer bir risk ortamındaysak da histeroskopi ve laparoskopi gibi ileri tanı tekniklerinin uygulanması hastalarımıza gerekebilir. Hepinizi saygı ve sevgilerime selamlıyorum.